Selam Büyük Galatasaray ailesi. Galatasaray bu sezon Türk futbolunda oyunu bambaşka bir seviyeye taşıyor. Bu sadece bir transfer dönemi değil, adeta finansal bir güç gösterisi, bir rest çekme. Gelin hep birlikte bu cesur stratejinin tüm detaylarına perde arkasına bakalım. Ekranda gördüğünüz rakam, bu bir telefon numarası ya da bir yazım hatası değil. Gözlerinize inanın. Tam on iki nokta sekiz milyar Türk lirası. Evet, yanlış duymadınız. Bu Galatasaray'ın bu sezonki resmi takım harcama limiti. Bu rakam sadece bir limit değil, ligdeki tüm finansal dengeleri alt üst eden bir beyan. Şimdi bu rakamı daha iyi anlamak için bir karşılaştırma yapalım. Galatasaray'ın limiti, en yakın rakipleri Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın limitlerini topladığınızda bile daha fazla. Hatta çok daha fazla. Yani bu artık bir avantaj olmaktan çıkmış, bu resmen bir finansal dominasyon ilanı. Rekabetin kuralları yeniden yazılıyor. İşte bu yüzden diyoruz ki bu sadece parayla ilgili bir üstünlük değil. Bu kulübü rakiplerinden ayırıp tamamen kendi ligine yerleştiren çok net bir niyet beyanı. Peki akıllardaki o büyük soru, Galatasaray bu inanılmaz finansal güce nasıl ulaştı? Bir anda olmadı herhalde, değil mi? Bu devasa savaş sandığının arkasında hangi akıl dolu stratejik hamleler var? Hadi şimdi işin mutfağına girelim. Tabii ki bu bir gecede olmadı, bu bir şans eseri de değil. Aksine bir satranç oyunu gibi adım adım işlenmiş, bilinçli ve evet, oldukça yüksek riskli bir dizi finansal manevranın sonucu. Aslında her şey dört adımlık dahiyane bir planla başladı. İlk ve en kritik hamle neydi biliyor musunuz? Kulübün elini kolunu bağlayan o meşhur Bankalar Birliği Anlaşması'ndan çıkmak. Bu, tabiri caizse prangaları kırmanın, özgürlüğe atılan ilk adımdı. Ve işte asıl bomba burada patlıyor. Yapılan devasa sermaye artırımı. Bu sadece basit bir finansal işlem değildi. Bu Galatasaray'ın masaya yumruğunu vurup ben artık kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum demesiydi. Finansal bağımsızlığın ilanıydı ve o rekor harcama limitinin kapısını sonuna kadar aralayan anahtar da işte bu hamle oldu. Peki kasalarda oldu, finansal bağımsızlık ilan edildi. E şimdi ne olacaktı? Tabii ki rota transfere çevrildi. Ama öyle sıradan bir transfer dönemi değil. Gözler direkt Avrupa'nın en zorlu liglerinden birine, Serie A'ya dikildi. Bu iş şöyle telefonla falan yürütülmedi. İki kilit isim Abdullah Kavukçu ve George Gardier adeta İtalya'ya bir çıkarma yaptı. Orada resmen bir karargah kurdular ve müzakereleri bizzat yönettiler. Bu elit hedeflere ulaşmak için ne kadar kararlı olunduğunun en net göstergesiydi. Listede kimler var diye merak ediyorsunuz değil mi? Bakın, zirvedeki isimler Ademola Lookman ve Yusuf Fofana gibi yıldızlar. Ama strateji sadece büyük isim almak değil. Strateji, pazardaki koşulları, oyuncuların kulüplerindeki durumlarını lehinize çevirip bu kalibredeki oyuncuları piyasa değerlerinin çok altına akıllıca bir pazarlıkla bitirmek. Tam bir transfer sanatı.
Ve tabii ki bu vizyonun sahadaki lideri Okan Buruk'un da duruşu çok net. Hocanın bu sözü aslında tüm bu operasyonun felsefesini özetliyor. Acele etmeden, panik yapmadan Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir kadro kurma hedefiyle yönetim ve teknik heyet tam bir uyum içinde çalışıyor. İyi ama tüm bu harcamalar, bu devasa bütçe, bu cüretkar hamleler, bütün bunların altında yatan asıl felsefe ne? Bu sadece iyi oyuncular almaktan çok daha derin bir anlam taşıyor. Kulübün D N A'sını ortaya koyuyor. Şimdi size spor ekonomisinden çok temel bir kavramdan bahsedeceğim. Kulüpler genelde ikiye ayrılır. Galatasaray'ın mevcut stratejisi ise kazanmayı maksimize eden kulüp modelinin adeta bir ders kitabı örneği. Peki ne demek bu? Şöyle düşünün, bir tarafta kasasını düşünen, kar etmeyi öncelik haline getiren ve oyunculara birer finansal varlık olarak bakan kulüpler var. Diğer tarafta ise tek bir amacı olanlar, kupa kaldırmak. İşte kazanmayı maksimize eden kulüpler, zafer için daha büyük finansal riskler almaktan çekinmez. Onlar için öncelik bilanço değil, müzedeki kupalardır. Yani özetle o on iki nokta sekiz milyar liralık limitin her bir kuruşu kazanmak üzerine oynanan devasa bir bahistir. Kulübün felsefesi çok net. Sürekli ve üst düzey sportif başarı eninde sonunda en büyük geliri de beraberinde getirecektir. Başarı gelirse para da gelir diyorlar. Ama her büyük kumarın bir de riskli tarafı vardır, değil mi? Bu agresif, ne pahasına olursa olsun kazan stratejisi belgelerle sabit, gerçekten de devasa riskler içeriyor. Şimdi madalyonun pek de parlak olmayan diğer yüzüne bakma zamanı. Peki bu riskler ne? Öyle duyumlardan, dedikodulardan bahsetmiyorum. Gelin direkt olarak kulübün kendi yayınladığı bağımsız denetim raporunun içine bakalım. Rakamlar ne söylüyor? Hazır mısınız? Rakamlar gerçekten endişe verici. Rapora göre kulübün birikmiş zararı yaklaşık on iki milyar lira. Daha da önemlisi, kısa vadede ödenmesi gereken borçlar eldeki varlıklardan tam yedi nokta yedi milyar lira daha fazla. Bu kulübün üzerinde muazzam bir nakit akışı baskısı yaratıyor. Yani Galatasaray adeta ip üstünde yürüyen bir cambaz gibi. Bir tarafta şampiyonluklar, yıldız transferleri, Avrupa'da büyük hedefler, diğer tarafta ise bu korkutucu mali tablo ve dengelenmesi gereken hassas bir bütçe. İşte bu yönetimin yürüdüğü ince çizgiyi gösteriyor. Sonuç olarak geldiğimiz nokta şu. Bu Galatasaray için sadece bir sonraki şampiyonluğu kazanma meselesi değil. Bu kulübün geleceği üzerine oynanan, her şeyin ortaya konduğu yüksek riskli bir kumar. Ve bu devasa kumarı haklı çıkarabilecek, bu riski almaya değer kılabilecek tek bir şey var. Sahada aralıksız, sürekli ve mutlak zafer. Başka yolu yok.